Ligi'ne arkadaşlar. Bütün yorumlarımı Türkiye Ligi'ne göre yapıyorum ben.
Aynen. Yap- Başka çaremiz kalmadı ki.
Ama yani yerlerde yani yerlerde.
Bunu bizi zorladılar. Levent abicim.
Ya ben Antalya maçını izledim ya, Emre Emre'yi ne kadar beğendiğimi çok iyi biliyorsun.
Yayına dön. Aynen. Antalya.
Ya ama şimdi Emre ne yapsın ya? Oyunculara bakıyorsun.
Çok kötü ya.
Şöyle ben şeyde de Mike Prime Mike Tyson'la Uğur Boral dövüşü gibi ya. Yemin ediyorum Fenerbahçe gerçekten bir tane vursa öldürebilir yani.
Emre, Emre ile biz Fenerbahçe maçından sonra konuştuk Emre ile. Size de çok selam söyledi bu
Aleykümselam.
Aleykümselam.
arada. Ama dedi ki abi dedi bana on puan lazım dedi bu ligde. Rahatlamamız için dedi on puan lazım.
Tabii.
Bak yukarıda olmasına rağmen hala bunu söyleyebiliyor ki aşağıdaki takımlara göre Antalya biraz daha iyi durumda o geldikten sonra özellikle.
Evet.
Ama on puan yani bu lig çok zor diyor on puan ee, ve
Abi o geldikten sonra aldı bir sürü puan. Bunu neden diyor abi biliyor musun? Oyuncu gruplarından dolayı. O da ister abi Guardiola gibi o <laughs> tak- tak- takımlarda çalışmak.
evet ama maalesef elinde öyle bir alternatifler yok. İnşallah seneye daha iyi olur.
<laughs>